Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, birinci dereceden denklemlerin ikinci testine geldik. Böyle kazanım, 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 kazanım gidiyoruz. Toplam üç tane testimiz var dedik. iki tane de yeni nesil testimiz var sonra. Hadi hızlı bir şekilde başlayalım. Evet, yine bir denklem, ne yapalım? Çözüm kümesi nedir diyor. Payda eşitleyerek başlayalım arkadaşlar. üçte paydalarını eşitleyeceğim. Şurayı üç ile, şurayı da üç ile çarpıyorum. Ne geldi? iki x eksi bir artı altı bölü üç yaptı burası, eşittir. Buradan paydasını eşitledim. üç x, dikkat etmemiz gereken şu eksiği içeri ne yapmak şimdi? Dağıtmak. Eksi x artı beş bölü üç oldu. Bakın şu üçler birbirlerini götürdü. Şimdi sol tarafa bakalım. Sol tarafımız iki x artı beş yaptı. Sağ tarafımıza baktık. Orası da iki x artı beş. E birebir aynı değil mi? Veya götürdüğünüzde her şey götürdü. sıfır eşittir sıfır gibi doğru bir şey çıktı karşınıza. O zaman çözüm kümemiz tüm reel sayılardır diyoruz arkadaşlar. Yani bu şekilde bir denklemi çözdüğünde sıfır eşittir sıfır, beş eşittir beş gibi baba gibi doğru bir şey karşına çıktıysa tüm reel sayılar çözüm kümesi diyebilirsin. Tamam mı? Hadi bakalım sonraki şimdi. Yine denklemin çözüm kümesi hangisidir diyor. Hemen dağıtarak başlayalım. sekiz eksi sekiz eksi altı x artı dört x eşittir yedi eksi iki x şeklinde bir şey oldu. Düzenleyelim sol tarafı. sekiz eksi iki x eşittir yedi eksi iki x. Bakın eksi iki x'ler birbirlerini uçurdu. sekiz eşittir yedi. sekiz yediye eşit mi? Değil. Veya at karşıya bir eşittir sıfır mı? Değil. Her zaman yanlış değil mi? Her zaman yanlışsa bunun çözüm kümesi nedir arkadaşlar? Boş kümedir. Yanlış işaretledik az da. Cevabımız Ceyhan. Tamam mı? Her zaman doğru bir şey çıktıysa karşına, her zaman doğru bir şey çıktıysa reel sayılar, her zaman yanlış bir şey çıktıysa çözüm kümemiz boş küme oluyordur dedik. Tamam mı? Evet, şimdi sonraki sorumuz. Evet, şimdi üçüncü sorumuz A, B, C gerçek sayılardır. A sıfırdan farklı, B birden farklı, C sıfırdan farklı. X hangisidir? Şimdi normalde payda eşitleyip düzenleme falan yapıp bir şekilde cevabını bulabilirsiniz ama burada bir kurnaz olun. Şimdi burada eksi B bölü A'yı gördüm. Bakın burada da eksi B bölü A var. Gördünüz mü? Çat çat bunlar birbirlerini götürür. Yani sol tarafta C X bölü A kalır. Sağ tarafta C bölü B eksi bir kalır. Tamam mı? Hatta bak içler dışlar yapabilirsin bundan sonra. Hatta C'lerin sadeleştiğini görebilirsen soru daha çabuk çıkar. X'i istiyordu değil mi bizden? İçler dışlar yapma hiç. Hop çarpı olarak şunu şu tarafa at o zaman. X eşittir A bölü B eksi birmiş. Yoksa var ya bayağı uğraşırsın. Tamam. Hadi bakalım.
Evet, şimdi dördüncü sorumuzda bir fonksiyon mantığıyla bir denklem çözme sorusu var. Diyor ki bir karenin içerisine diyor x gibi bir sayı girdiğinde o sayı ikiden çıkar diyor. Şimdi önce karenin içerisine iki x artı üç yazmış. İçerideki sayıyı ikiden çıkaracağız dedik. iki eksi, eksiyi dağıtarak yazalım. Eksi iki x eksi üç. Bu işlemin sonucu ne yaptı? Eksi bir eksi iki x yaptı. Sol tarafı buldum. Eksi bir eksi iki x. Şimdi burada bir kutunun içerisine bir eksi x konulmuş önce. Önce onu bir bulalım. Ne yapıyorduk içerideki sayıyı ikiden çıkarıyorduk. iki eksiyi dağıtarak yaz. Önüne eksi geliyor. Eksi bir artı x. Ne yapıyor burası? X artı bir yapıyor. Sonra bu da bir kutunun içerisinde şimdi. O zaman kutunun içerisine x artı biri koyuyorum şimdi. Ne yapıyordum? ikiden çıkarıyordum. O zaman eksisini buna dağıtıyorum. Eksi x eksi bir yapıyor. Ne geldi buradan da? bir eksi x geldi. Yani şuradaki işlemin bir eksi x olduğunu buldum. Başında eksi iki var. bir eksi x var. Bir de eksi on beş var. Şimdi denklemimizi çözeceğiz artık. Önemli olan bu denklemi kurmaktı. Eksi bir eksi iki x'i yazdım. Karşı tarafta eksi ikiyi içeri dağıtıyorum. Eksi iki artı iki x geldi. Bir de eksi on beşim var. Şimdi şu eksi iki x karşı tarafa artı iki x olarak geçerse on dört yapar. Burada bir eksi bir var. Eksi iki artı iki olarak geldi. Eksi on beş artı on beş olarak geldi. Buradan ne geldi? on yedi. on yedinin biri gitti. on altı mı yaptı burası? Evet. on altı yaptı. dört x eşittir on altı. O zaman dört x eşittir on altı ise x dediğimiz neye eşit oldu arkadaşlar? Her iki tarafı dörde böldük. dört. Şimdi bizden kare içinde dördü soruyor. Kare içerisinde dört. İçerideki yazılan sayıyı ikiden çıkarıyorduk. iki eksi dört sorumuzun cevabı eksi iki Adana olmuş oldu. Şimdi evet beşinci sorumuzda artık çözüm kümesi boş küme falan değil mantıklarına yak geldik. Ne yapacağız bakalım. Şimdi ax eksi iki x artı bir işte bir denklem vermiş, çözüm kümesi boş kümeymiş. Bir düzenleyelim burayı. Şuraya x parantezini alalım. X parantezini aldığımda a eksi iki oldu burası. Artı bir. Buraya bak, dağıttığın zaman üç x eksi altı eksi iki. Şimdi bir çözüm kümesinin boş küme olabilmesi için mesela şöyle olmalı. üç x artı iki eşittir üç x artı beş. Boş kümedir bunun çözüm kümesi. Niye? üç x'ler götürür, x diye bir şey kalmaz. Diğerlerinde yanlış bir şey. Yani çözüm kümesinin boş küme olabilmesi için buradaki x'in katsayısı buradaki x'in katsayısıyla aynı olmalı. Yani a eksi iki eşittir üç olmalı. Attım karşıya. A dediğimiz beş. Bakın a beş ise şunlar birbirlerini götürür. bir eşittir eksi sekiz gibi bir şey çıkar. Çözüm kümesinin boş küme olduğunu görürsünüz. A beştir cevap Denizli.
Tamam mı? Çözüm kümesinin boş küme olabilmesi için x'li bir şey kalmayacak. Evet, sonraki sorumuz. Bu sefer çözüm kümesi sonsuz elemanlı diyor. Sonsuz elemanlı olabilmesi için de sağ taraftaki yazanla sol taraftaki yazanın birebir aynı olması lazım. Hem x'lerin hem sabitlerin birbirine eşit olması lazım. Bakın burada x'li x parantezine aldığınızda n artı üç tane x var sol tarafta. Artı üç m var. Sağ tarafta iki x eksi altı var. O zaman sonsuz elemanlı olabilmesi için n artı üçün ikiye, n artı üç eşittir iki için n dediğimiz eksi birdir. Yine üç m'in de eksi altıya eşit olması lazım. üç m eşittir eksi altı. Her iki tarafı üçe böldüm. M dediğimizde eksi iki olmalı. N eksi m'yi istiyor. Eksi bir eksi eksi iki. Artı ikiye dönüştü orası. Topladım bir. Cevap Bursa. Tamam mı? Bu mantıkları güzel bir şekilde kavra. Ne zaman sonsuz elemanlı, ne zaman boş küme, oradan işi bitir. Evet, şimdi geldik yedinci sorumuza. Standart bir denklem çözümü. Sadece işlemler yapacağız. Başlayalım. Payda eşitliyorum burada. iki ile x artı beşi çarptım. iki x artı on yaptı. Yanında artı x'i var. Bölü paydamda x artı beş var. Bölüyü çektim. Şimdi burada payda eşitliyorum. üç ile burayı çarpıyorum. Ne yaptı? üç x artı on beş yaptı. Arada ne var? Eksi üç x var. Bölü aşağıda ne var yine? X artı beş var. Eşitmiş neye? üç bölü beşe. Hadi işi bitirelim şimdi. Şimdi ters çevirip çarptığımda x artı beşler birbirlerini götürecek. iki x, x de topladım. Burası üç x yaptı. Artı onum var. Bölü şunlar birbirlerini götürdü. Aşağıda ne kaldı? on beş kaldı. Eşitmiş neye? üç bölü beşe. Şimdi şunları sadeleştir bak. Burada ne kalsın hemen? üç kalsın. İçler dışlar yaptım. üç x artı on eşittir dokuz oldu. biri karşıya attım. üç x eşittir eksi bir oldu. Her iki tarafı üçe bölersek x eşittir eksi bir bölü üç oldu. Cevabım Ceyhan olmuş oldu. Standart bir denklem. Önemli olan adım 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 işi götürmek. Evet, şimdi soruda bize ne vermiş? Şekiller halinde denklemleri tanımlatmış, bir eşitlik vermiş, ona bakacağız. Şimdi ters kırmızı A şey, şekil varsa sayıyı, içerideki sayıyı üç ile çarpıp iki çıkarıyormuşuz. Yukarı doğru mavi varsa ee, bu şekilde tanımlanıyormuş. Şimdi bir kere yukarı doğru mavi x şuna eşit, bir kere onu yazalım. Kırmızı B, şey x tabi içerisine x yazılmış, bölü iki artı dört. Sol taraf bu. Sağ tarafta da bunun içerisine x artı bir yazılmış. Yani A yerlerine x artı bir yaz. üç çarpı x artı bir Eksi iki. Şimdi bunu ne demekti? Şu demekti değil mi? A yerlerine x yazdım. Orası da ne yaptı? üç x eksi iki yaptı. Bölü ikim var. Artı dördüm var. Denklemi içeri dağıttım. üç x artı üçtü. üç x artı üç artı üçün ikisi gitti. Artı bir. Standart bir denklem çözümü oldu artık. Şu dördü karşıya atalım. üç x eksi iki bölü iki artı dört eksi dört olarak geçti. üç x eksi üç yaptı. İçler dışlar yapıyorum. üç x eksi iki eşittir altı x eksi altı yaptı. X'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa aldığım zaman buradan eksi altı bu tarafa artı olarak geçti. dört yaptı. Burası üç x yaptı. Her iki tarafı üçe böldüğümde x dediğimiz dört bölü üçe eşit oldu. Cevabımız Edirne. Anlıyoruz değil mi? Sıkıntı yok. Limonlu su içelim. Hararet yapıyor. Sabah akşam limonlu su içiyoruz yani. Koronadan korunuyoruz. Haydi devam. Evet, şimdi nereye geldik? Birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemlere geldik. Nasıl çözüyorduk bunları? Yok etme metodu, yerine koyma metodu gibi metotlarımızla çözüyorduk. Hadi bakalım sorularına. X çarpı y istiyor. Yok etme metodunu kullanalım. Aşağıdaki denklemi iki ile çarpalım. Ne oluyor iki ile çarpınca? Yukarıdaki x artı iki y ikiye eşit. iki ile çarpıyorum. altı x eksi iki y eşittir kırk. Taraf tarafa topluyorum bunları. yedi x oldu burası. Eşittir kırk iki. Her iki tarafı yediye böldüğümde x eşittir ne oldu? altı. Tamam. X altı, y'yi bulabilmek için x yerlerine altıyı yazdım. Attım karşıya. iki y eşittir eksi dört oldu. Her iki tarafı ikiye böldüğüm zaman y eşittir eksi iki. X ile y'nin çarpımları eksi on iki, cevap Edirne. Tamam mı? Yok etme metodunu kullandık. Sonraki sorumuzda ne kullanabiliriz? Yine yok etmeyi de kullanabiliriz ama yerine koymayı yapalım burada. Çünkü x'in neye eşit olduğunu söylemiş. Aşağıdakinde x'i yerine yapıştıralım. Evet, x eşittir y artı dokuz ise bu denklemde x yerine y artı dokuz yazabiliriz. üç çarpı y artı dokuz artı iki y eşitmiş eksi sekize. Yok etmede de yapabilirdik ama bunu tercih ettik burada. üç y artı yirmi yedi artı yirmi yedi artı iki y daha var eşitmiş eksi sekize. Şimdi burası beş y yaptı. Artı yirmi yedi karşı eksi yirmi yedi olarak geçerse eksi otuz beş yapar. Her iki tarafı yediye beşe böldüğümüzde y eşittir eksi yedi. Şimdi y'nin eksi yedi olduğunu buldum. Hop, y yerine eksi yediyi yazdım. Eksi yedi ile dokuzu toplarsak x eşittir iki. O zaman çözüm kümemde önce x'i yazıyorum iki. Sonra y'yi yazıyorum eksi yedi. Kümesini sorduğu için küme parantezinde koyuyorum. ikiye eksi yedi oluyor. Cevabım Ceyhan olmuş oldu.
Tamam mı? Metotlarımızı hatırladık. Şimdiki soruda M'nin değerlerini vermiş. O zaman M buna eşit ve M buna eşitse bu ikisi de birbirlerine eşit olmak zorunda. beş n eksi dört eşittir eksi iki n artı on. N'leri bir tarafa aldım. Burası yedi n yaptı. Eksi dördü karşıya attım. on dört yaptı. Her iki tarafı yediye böldüğümde n eşittir iki geldi. N yerine iki yazalım denklemlerden birinde. iki ile beşi çarptım on. onun dördü gitti. altı. M de altı çıktı. Çarpımlarını istiyor. Çarptım on iki. Cevabım Ceyhan olmuş oldu. Tamam mı? Tamam mı? Anlıyoruz değil mi? Hadi bakalım. Evet, yine bir denklem bu sefer bölülü olarak vermiş. Bizim için fark eden çok bir şey yok. Yok etme metodunu kullanacağız. Bakıyorum yukarıda eksi bir bölü y, aşağıda artı iki bölü y var. O zaman yukarıdakini iki ile genişletiyorum. dört yaptım, iki yaptım, iki. Taraf tarafa topladım. Eksi iki bölü y ile artı iki bölü y'ye götürdü. Yukarısı dört bölü x ile üç bölü x'i topladım. yedi bölü x yaptı. Bakın iki bölü on iki ile birin toplamı. iki bölü on iki artı bir. iki bölü on ikiyi sadeleştirirsek bir bölü altıdır. yedi bölü x eşittir. Payda eşitlersem yedi bölü altı yaptı burası da. yediler de götürdü. X eşittir altı oluyor. Ama x'i sormuyormuş bize. Denklemlerden birinde x'i yerine yazalım. altıyı yazdım. üç bölü altı. üç bölü altı bir bölü ikidir. bir bölü iki artı iki bölü y eşittir bir. bir bölü ikiyi karşıya attım. iki bölü y eşittir bir bölü iki yaptı. İçler dışlar yapınca y de dörde eşit oldu. Cevap Denizli. Tamam mı? Bütün yöntemleri hatırladık. Hadi bakalım. Evet, şimdi sonraki soruda bize X ve Y değişkenlerine bağlı iki denklem vermiş. Bunun çözüm kümesini söylemiş. O zaman çözüm kümesi X ve Y'ye bağlıysa X beş, Y eksi üçmüş, yerine yazalım. beşi yazdım yerine. beş A eksi üç B eşitmiş yirmi yediymiş. İkinci denklemde de yazıyorum. Orada ne geliyor? beş B eksi üç A eşittir üç geliyor. Şimdi A ile B'yi istiyor benden. Yok etme metodu yapıp cevabı bulalım hadi. Şimdi hangisini yok etmek kolay? İkisinden de aynı şey gelecek. Fark etmiyor. O zaman burayı üç ile çarpalım. Burayı beş ile çarpalım. Ne oldu ilk denklemim? on beş A eksi dokuz B eşittir seksen bir yaptı. Burayı çarpıyorum. yirmi beş B eksi on beş A eşittir dokuz, on beş yaptı.
Topladım bunları. Şunlar götürdü. yirmi beş B'nin dokuz B'si gitti. on altı B yaptı. Bunları da toplayınca doksan altı yaptı. doksan altı on altının altı katıdır. B eşittir altı. Tamam, B'yi buldum. Denklemlerden birinde B'yi yerine yazıyorum. B'yi altı yazdım. Burası otuz yaptı. otuz eksi üç A eşitmiş üçe. Bunu buraya, bunu buraya alırsak yirmi yedi eşittir üç A yapıyor. Her iki tarafı üçe böldüğümüzde A da dokuz oldu. A'mız dokuz, B'miz altı, toplamları on beş. Cevap Edirne. Tamam mı? Hadi bakalım, on üç bitmiş, on üç bitmiş. Kaç soru var bu testte? on altı soru var. on dördüncü sorumuza geldik. Evet, yine birinci dereceden iki bilinmeyenli bir denklem var. Düzenleyip B'yi bulacağız. Hadi başlayalım. Şimdi bir kere yukarıyı düzenleyelim hemen. Bir payda eşitleyelim. Ne olsun? A artı şey A artı. Buradan iki B gelir. Bir B de burada. üç B. Hadi bir de içler dışlar yapalım. Eşittir yirmi iki. Bak düzenledim yukarıyı. Aşağıyı da düzenleyelim. Payda eşitledim. iki A geldi. Eksi A'sı var. B artı A yaptı. Bölü ikiyi de içler dışlar yapıp karşıya attım. on oldu. Bitti. B'yi istiyorsa A'yı yok edeceğim. A'yı yok etmek kolay zaten. Bak aşağıdakini eksiyle çarptım. Çat çat gitti. üç B eksi B ne yaptı burası? iki B yaptı. yirmi iki eksi ondan ne geldi? on iki geldi. Böldüm ikiye. B dediğim ne oldu? altı oldu. Sorumuzun cevabı da Edirne olmuş oldu arkadaşlar. Tamam mı? Evet, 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 evet. Geldik şimdi on beşinci sorumuza. Şimdi denklem vermiş, eşitmiş sıfıra her A B için sağlıyor demiş. Her A B için toplamları sıfırsa bunların katsayıları sıfırdır demek ki. Yoksa her A B için toplamlarının sıfır olma şansı yoktur. Buranın sıfır olabilmesi için üç x eksi iki y ifadesinin sekiz olması lazım ki götürsünler. Buranın sıfır olabilmesi için iki x artı üç y ifadesinin on dört olması lazım. Bu kısım tamam. X artı y toplamını istiyor bizden. Şimdi x artı y toplamını toplayarak veya çıkararak bulamıyoruz. O zaman yok etme metoduyla yapalım. Şimdi şuradakini, yukarıdakini üç ile aşağıdakini iki ile genişletiyorum. Ne olur? dokuz x eksi altı y eşittir yirmi dört olur burası. Sonra burası dört x artı altı y olur. Orası da on dört değil mi? yirmi sekiz oldu o zaman. Tamam mı? Şurası üç ile çarptık. Doğru. Tamam. Topladık. otuz, on üç, otuz üç nereden geldi ya? on üç x oldu burası. Topladık. Karşı taraf elli iki yaptı. O zaman her iki tarafı on üçe böldüğümde x dört oldu. X artı y'yi istiyor bizden. Denklemde x yerine dört yazalım.
Ne yaptı burası? sekiz. Attım sekizi karşıya. üç y eşittir altı yaptı. Ee, kaçtı? on dörttü burası, tamam. Böldük. <laughs> Yazımı okuyamıyorum durmadan. Y eşittir iki oldu. X çarpı x artı y'yi istiyormuş. Topladık altı. Cevabımız Bursa. Evet, şimdi sonraki sorumuz bir denklem kurma mantığını senin oluşturman gereken güzel tatlı bir soru. O denklem kurmayı nasıl oluşturman gerektiğine iyi bak. Sonra denklem çözümü gerisi. Aşağıdaki şekil yedi eş dikdörtgen ile oluşmuştur diyor. Kullanılan eş dikdörtgenlerden birinin çevresi ellidir diyor. Bir dikdörtgeni şöyle çizelim. Buraya A diyelim, buraya B diyelim. Çevresi dediği için iki A artı iki B elliymiş. Her iki tarafı ikiye bölersem A artı B eşittir yirmi beş. Yani kısa kenarıyla uzun kenarının toplamı yirmi beşmiş. Bu cepte. Şimdi ikinci bilgiye bakalım. Tamamının çevresi yüz doksanmış. Şimdi tamamının ne oluşturuyor bir bakalım. Şimdi A'lar var burada bir kere. Çevrede. Kaç A var? bir, iki, üç, dört, beş, altı A var. Bir kere altı A'yı yazdım. Şimdi B'lerden kaç tane var bakalım. Bir kere burası B kadar. Burası B kadar. Burası B. Burası B. Burası B. Burası B. bir, iki, üç, dört, beş, altı B oldu bir kere peşin. Ama bir de saymadığım bir yerler var çevrede. Bak şurayı mesela saymadım. Şurayı da saymadım. Şimdi peki orası ne kadar, dikkat et. Şimdi şuranın komplesi ne kadar? Şuranın komplesi bir B, iki B, üç B. Ne yok peki içerisinde? Şu uzunluk yok. O uzunluk kaç B? iki B kadar. Yani şurayla, şurayla, şuranın toplamı B kadardır. Burası tamam. Şimdi yeşil kalemi alıyorum. Toplamadığım bir yer daha var. Bak şurasıyla şurası. Şimdi şu uzunluk ne kadar söyle bana. Şu uzunluk ne kadar toplam? üç B kadar değil mi? Peki şu uzunluk, şu uzunluk toplamı ne kadar? A burası, A burası. O zaman burası, burası ve burasının toplamı ne kadardır? üç B'di normalde. iki A'sı alınmamış bu kadar. İşte buranın da ne kadar olduğunu söylemiş yüz doksan. Hadi şimdi denklem çözeceğiz düzenleyip. altı A var burada. iki A'sı gitti. dört A yaptı. altı B, yedi B, üç B de burada on B yaptı. Eşitmiş neye? yüz doksana. Bir ikiye bölünüyor bunlar. Böl hemen istersen. iki A artı beş B. ikiye böldüğüm zaman burası ne yapacak arkadaşlar? doksan beş yapacak değil mi? Öbür denklemim neydi? A ile B'nin toplamının yirmi beş olduğuydu. Hadi yok etme metoduyla bitirelim. Eksi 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 çat. Şey pardon iki eksi iki ile çarpacağız. Ne eksi eksi iki? Çarptım eksi iki, çarptım eksi iki, eksi elli yaptı şurası. Şunlar götürdü. Buradan üç B'nin iki B'si, beş B'nin iki B'si gitti. üç B yaptı.
doksan beşin ellisi gitti. kırk beş yaptı. O zaman B dediğimiz ne oldu buradan? on beş. O zaman B'miz on beş ise toplamlarının yirmi beş olabilmesi için A'nın on olması lazım. Alanını istiyor. Alan da A çarpı B'dir. on çarpı on beşten sorumuzun cevabı Adana olmuş oldu. Önemli olan oradaki denklemi oluşturabilmek, çevrenin neyi oluşturduğunu görebilmek. Gerisi kolay. Hadi bakalım, ikinci testi de bitirdik. Sonraki testte devam. Bay bay.